Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalım videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime videosu çekeceğim. Şimdi ben bugün ve dün slime yaptım. Bir de dedim ki aa ben video çekmeyi unuttum. Niye çekmedim be dedim. Hemen dedim ki bir yapmışken hazır ellerimde kirliyken yıkamadan hemen video çekeyim dedim. Bu arada az zamanım var, o yüzden hızlı bir video olacak. Hızlı ve güçlü bir video olacak. <laughs> Hadi arkadaşlar çok uzatmadan başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben tavama bu şekilde tıraş köpüğü koydum. Şimdi ben bu tıraş köpüğünü alacağım bakın. Alacağım slime jelini. Bu şekilde dökeceğim. Hemen tıraş köpüğü bir avuç var. Hemen onu içine attım. Avucumla bu arada. Şimdi şu şekilde arkadaşlar karıştırıyorum. Karıştırdım bu arada. Ay ben bunu açmayı unuttum. Kız. Arkadaşlar ben her şeyi unuttum bu arada. Bir yandan da bunu karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Açtım vallahi billahi açtım. Ama bu boraks. Hızlı bir şekilde karıştırdım. Bir şeyler yaptım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çünkü slime'ımı yapıp oynaması vakit alsın istiyorum. Bu arada videom on dakika olacak. Haberiniz olsun. Çok acıdı. Kız. Çok acıdı kız. Bakayım bakayım. Çok acımış, tamam. Ay arkadaşlar pembiş oldu. Ay kız ben buna boya katmayı unuttum. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey anlatacağım. O gün Eşkıya'yı izlerken ben annemin yanlışlıkla kolunu ısırdım. Şimdi de bana oldu bakın. Görüyor musunuz şuradaki beyaz yer. Olmayan dişimle kendimi ısırdım. İnanmıyorum. Neyse. Neyse neyse arkadaşlar. Şu an annemin yerinde ben olsam kısa kollu giymeye utanırım. Dışarıda ama. Yaz ya. Ben hep kısa kollu giyiniyordum arkadaşlar. Ama birazcık uzun kollu giyinelim yani hasta olmayalım. Bakın. Şu an peş pembiş bir şey oldu bu. Ben buna birazcık daha pembe katacağım. Diyeceğim ki en azından pembe olsun. Çok güzel. Arkadaşlar buradan daha koyu. Oradan çok açık. Aa, aynı. Bakayım arkadaşlar. Evet aynı. Aynı, hiçbir normallik yok. Ben e, bunu yaptığımda fotoğrafını çektiğimde bakın. Şu an onlar kokuyor, oradan çok açık gözüküyor. Burada bu slime aynı gözüküyor. Niye acaba? Bu arada balkondan sesler geliyor. Hemen ben bunu, bunu kattım ya. Şimdi çok ama çok küçük bir şey mavi katacağım.
İnşallah çok gelmez çünkü sıvık bir boya. Şimdi arkadaşlar ben bu kadar yeter diye düşündüm. O yüzden bir damla kattım. Şimdi şu şekilde. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Mor mu olacak acaba? Ben mavi olsun diyorum ama bence mavi oluyor yani. Mavi boya çünkü bastırır mavi çünkü de. Ama mor da olabilir. Mor oluyor galiba. Arkadaşlar galiba mor oluyor. Şu an böyle karma karışık bir renk oldu. Gerçekten mor oluyor. Hem de lila moru. Allah üzerime yapışacak. Arkadaşlar burada hızlı yapmaya çalışıyorum. Şu an <laughs> ben beş dakika geçmiştir diyorum ama dört dakika geçmiş. Şu an mavi oldu. Ben çok az bir şeycik kırmızı ekleyeceğim. Çok az böyle parmağımı batırıp çıkaracağım bir iki, iki kez. Aynısını maviye de yapmak istiyorum. Ama bir damla çıkarıp atacağım arkadaşlar. Çok geldi inşallah mavi olmaz. Dileğim şu an mavi değil de. Arkadaşlar ne güzel bir mor olmuş. Beklerken keşke katmasaydım. Olsun, kattık artık. Mavi olursa da olsun. Mavi slime deriz. Lila olsaydı ben buna e bir şey adı koyacaktım. Ne denir ona? Liliş. Liliş. Adı koyacaktım. Liliş slime diyecektim. Ama artık rengi aa, aynı renk oldu. Birazcık koyulaştı. Lily slime. Yani çok güzel bir renk oldu. Bakın bu şekilde burada bir slime'ım var. Onu, onu karıştırmak çok istemiştim. Ama şu an ben bu rengi bozmak istemem. Liliş'e bence bir mavi gelsin mi? Pembe mavi olsun mu? Bir tane de şu renk. Bence bunları yapabilirim. Arkadaşlar. Hemen şu şekilde dileyim dileyim. Bakayım geliyor mu? Gelmiyor. Geldi mi Zoka? Ben bunu gene başardım. Şimdi şu şekilde koydum. Şu şekilde. Mavi koydum arkadaşlar. Mavi çok güzel olacak. Şu an e, mavi koyacağım. Pembe koymayacağım. İnanılmaz güzel. Bir de şunun simine bakın. İp incecik. Aynı şekilde altın da öyleydi ona kattığımda.
Burada anneannem aradığı için video kapanmıştı bunda. O yüzden bir yorum falan demeden gitti o video. Arkadaşlar bence sadece mavi simle kalsın. Çok güzel. Mavi sim oldu buna. Çok az bir şey gümüş katalım ama çok az. Çünkü mavi çok güzel oldu. Bu şekilde gümüş yeterli. Çünkü ben özellikle bunun e, bu arada bu gümüş çok kalın. Konfetiden resmen kesilmişsin. Şimdi şu şekilde simleri alıyorum, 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 alıyorum. Arkadaşlar altı dakika oldu. Madem malzemeleri katmadım, bir şey katmadım. Arkadaşlar kesin unuttum. Bu arada çeşit çeşit renklerde simim var. Çeşit çeşit boyalarım var. Bu arada malzemeleri buraya koyuyorum. İki tane kaşığım var. Böyle bir tabağım var. Böyle de boraksım var. Böyle slime jellerim var. Bu şekilde bir tane de slime'ım var. Bir tane de arka tıraş köpüğüm var. Bir tane de bu slime'ım var. Şimdi arkadaşlar yalnız en sevdiğim slime bunların aralarında bu oldu. Bir bakmak istiyorum kıvamına. Çok merak ettim. Clear resmen. Arkadaşlar clear. Allah! Üzerime yapışmayacak. Şimdi arkadaşlar ben birazcık daha su bazlıymış bu. Ben genellikle bir şişeyle iki slime yapıyorum. Bunda da öyle oldu. Hatta üç slime bile yaptığım vardır. Çünkü böyle hepsini bir arada kullanıp bitirmiyorum. Ha arkadaşlar bunu karıştırdım. Şimdi bütün slime'ları eleştireceğim. Bunu da bir açayım. Çünkü on dakika zamanım var. on dakika içinde bunu yapmam lazım. Bu arada kendime böyle bir şey uydurdum. on dakika içinde yap. En fazla on iki. Yani iki dakika ekledim. Bu şekilde bir tanesi. Bu arada bunun adı Elsa Slime. Birazcık mavi gibi ya. Elsa Slime. Büyük olan Elsa. Bunun adı Bunun adı Lilish Slime. Bu arada ben bunu bir açacağım. Bunun e, rengini biliyorsunuz. Bir esnekliğine bakalım. Lily Slime.
Ve Mommy Slime. Momiş. Çünkü mor ya. Momiş koydum. Mommy Slime'ı, Lily Slime'ı, Elsa Slime'ı. Hangisi daha güzel yorumlara yazın bu arada. Ben bu Elsa'yı birazcık katılaştırmam lazım. Çok çabuk çünkü. Ben bu kadar çabuk slime sevmiyorum bildiğiniz gibi. Ha arkadaşlar bu arada şu an siz bana sorarsanız Elsa slime mı, Lily slime mı, mor slime mı diye kesinlikle ama kesinlikle Lily slime'ı tercih ederim. Çünkü rengi aşırı güzel. Bu arada ben bunu WhatsApp durumumda paylaşacağım. Hangi slime daha güzel olmuş diye. Hangi renk daha güzel olmuş diye paylaşacağım. Yani çoğunlukla bence Lily slime denilecek ama Elsa slime de çok güzel. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada dans edemiyorum benim pisoları. Hoşçakalın.